Arkadaşlarım hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlarım ben A yüz bire gittim geldim. Şöyle hep birlikte neler aldığıma bir bakalım. Şimdi sevgili İlknur arkadaşımın söylediği bir şey vardı. İşte A yüz bire gidersen bakarsın diye. Sanırım Pereja'nın kolonyaları ve vücut e, spreyleri geliyormuş ama ben maalesef bulamadım. Belki de buraya henüz gelmedi, bilmiyorum. E, hem ona bir bakmak istemiştim hem de birkaç parça ihtiyaç vardı. Evet, şöyle arkadaşlarım incir soslu kurabiye. Bunu çocuklar da ben de çok seviyorum. Gerçekten hani bir denk gelirse deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Tadı çok güzel. Bundan şöyle arkadaşlarım iki paket aldım. Şöyle Pınar'ın çedarlı krem peyniri. Yine bunları da çocuklar için aldım. Özellikle çocuklar bunu çok seviyor. Her şeyi yemiyorlar maalesef çocuklar. Şöyle arkadaşlarım Cebel'in tam yağlı süzme yoğurdunu aldım. Daha sonra iki pakette şöyle arkadaşlarım e, bisküvi aldım. Sanırım bu çilekli, evet. Çilek jöleli. Şey gibi e, portakallı jölelinin işte çileklisinden böyle farklı geldi. Bunu hiç denemedim. Bilmiyorum. Artık deneriz. Daha sonra arkadaşlarım şöyle içimin beyaz peynirinden aldım. Bu da arkadaşlarım indirimdeydi bu arada. Almak isteyenler. Daha sonra arkadaşlarım kasa arkasından e, Lipton'un şöyle çayını aldım. Poşet demlik çay. Kaç tane? yüz taneymiş. Bu da gerçekten bayağı hesaplıydı. Sanırım yetmiş beş liraya geliyordu. Bir de arkadaşlarım şöyle Seyitoğlu markasının tahinini aldım. Bu da yine indirimdeydi. Kasa arkası bir ürün. Evet, aldıklarım bu şekilde arkadaşlarım.
Evet, şöyle. Evet, şöyle de fişime bakayım ne kadar tutmuş. Evet, burası arkadaşlarım indirimleriyle falan birlikte beş yüz doksan bir lira tutmuş. Evet, birkaç tane üründe indirim vardı dediğim gibi. İşte zaten bunlar kasa arkası ürünlerdi. Ee, şunlarda da indirim vardı. Bunda yoktu. Şu, şu ve peynirde de yine indirim vardı arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Peki. Arkadaşlarım gün içerisinde görüşmek üzere. Arkadaşlarım ben kahvemi yaptım, geldim. Şöyle birlikte hem içelim hem de biraz şu aldığım kargoya bakalım. Biraz da sohbet edelim istedim. Ee, bu arada dediğim gibi arkadaşım İlknur'un söylediği kolonyaları göremedim. Belki de ben göremedim. Biraz da e, işim vardı, çok fazla da gezemedim. O yüzden ilk fırsatta başka bir A yüz bire tekrardan bir bakmak istiyorum. Çünkü çok methetti. Oda parfümü ve e, neydi? Vücut parfümü geliyormuş. Vücut kolonyası pardon. Onlara da bir bakacağım. Sizler bugün ne yaptınız arkadaşlarım? Gününüz nasıl geçiyor? Bizler de işte çok şükür iyiyiz. Yine bir koşturmalı bir gündü benim için. Biraz temizlik yaptım. Ee, dediğim gibi A yüz bire gittim geldim arkadaşlarım. Alışveriş falandı derken öyle ancak oturabiliyorum diyebilirim. Halılarımı da arkadaşlar topladım, e, yıkamaya verdim. Bu da benim yedek halımdı. Şöyle göstereyim size. Bunu serdim. Bunu daha öncesinde yıkamaya vermiştim. O yüzden temizdi. Böyle oturma odama serdim. Onun için biraz yoruldum arkadaşlar. Bu işlerim de vardı. Temizlik falan derken biraz yoruldum. Şimdi arkadaşlarım dediğim gibi e, burada da benim gelen kargom var. Bunu da şimdi birlikte biraz sonra açacağız. Ee, önceki videolarımdan belki hatırlarsınız. İşte balkonla ilgili böyle bir e, düşüncem var. E, onunla ilgili bir kargo. Hadi ben de zaten çok sabırsızlandım, merak ediyorum. Hadi birlikte açalım o halde kargomuzu.
Arkadaşlarım şöyle açtım kargomu. Bayıldım. Bakın şöyle miniş cücelerim. Bunları arkadaşlarım ee, balkon dekorasyonu için aldım. Bunlar salıncakta sallanan cüceler. Çok şeker objeler. Çok sevimlilermiş gerçekten. Şöyle. Özellikle bu kırık değil arkadaşlarım. Ee, bunda özellikle bir yama varmış gibi bir desen koymuşlar. Böyle alt tarafında da yine boncuklar var. O şekilde sabitlemişler. Ve çok şekermiş. Şimdi bunları sizinle arkadaşlarım güzelce bir yerleştirelim bakalım. Arkadaşlarım ben objelerimi böyle taktım. Şu şekilde. Bayıldım arkadaşlarım. Bence tam da yerini buldu diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel olmuş mu? Yerini bulmuş mu? Biliyorsunuz benim önceki balkon turu videomda göstermiştim balkonumu. Burada böyle bir yapay bitki kullanmıştım arkadaşlarım. Ee, zaten ben hani buraya diyerekten e, almayı istedim. Burayı koyma, buraya koymayı düşündüm. Ve gerçekten içime çok sindi. Böyle yapay bitkilerimin arasında sallanan iki çok tatlış obje. Öyle oldu arkadaşlarım. Dediğim gibi arkadaşlarım balkon için işte bir dolap yaptırmayı düşünüyoruz. Önceki videolarımda söylemiştim. Daha sonra onu da yaptırınca size tekrardan bir balkon turu yapmak istiyorum. Ee, inşallah onu da paylaşacağım en kısa zamanda. O halde arkadaşlarım bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Öpüyorum.